Başlamadı ki, seni bekliyoruz.
Hani Kara Kedi, G D O Kara Kedi filminde şey diyor ya. Hatırlıyor musun abi, tapınakta tandır şaka şaka o değil. Şafak Sezer diyor ki dokundun mu lan kıza? Yok abi seni bekledik diyor.
<laughs> Bana tek başına geldi.
Bırakayım bu kızını gülmeye adama dönüştü.
Su içiyordum ya. <laughs>
Siz anladınız mı mevzuyu? Mevzuyu kes.
Hayır, hiçbir şey anlamadım. <laughs> Sen sana güldüm.
Bak,
Senin, senin gülüşüne güldük yani.
Bir, bir tane çocuk kız kaçırıyor, tamam mı? Abisi geliyor diyor ki dokundun mu lan kıza? O da diyor yok abi seni bekledik.
Yine gülemedim ben yani.
Bir şey fark ettiniz mi? Bir dakika bir dakika. Spuzi'nin şey yapışı sırf gülmek için gülmesine ne diyorsun? Otomatik kendini ayarlamış buna. Fokuslamış.
Bak Spuzi her gün bir motivasyonla kalkıyor, tamam mı? Parada şakaları gülmeliyim diyerek kalkıyor. Hani.
İşte feraset, işte cesaret, işte adam gibi adamlık.
Baran dur, YouTube'a giriş yap.
Dur kamerayı açayım o zaman. Kamera nerede lan?
Baran e, başlıyorken çok gülme ha, yoksa gözlerin kısılıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda ekip var.
Dur, dostum, dur, ben konuşuyordum.
Ekiple Hepinize merhaba.
Bir daha bir daha.
Bugün Forest oynayacağız. Yanımda yedi kişilik arka... Ne diyeceğim lan?
yedi kişilik arkadaş.
yedi kişilik arkadaş.
Baran giriş yapsın. Baran giriş yapsın. Yanında ekip var desin. Sonra vaa diye çıldıralım, tamam mı?
Baran bizi sustur, öyle söyle sonra gel.
ben
Hepinize merhaba. Bugün yanımda arkadaşlarımla birlikte The Forest oynayacağız.
Bugün yanımda arkadaşlarımla birlikte.
Yemin ediyorum A sıfır Türkçe.
Bugün
Devam et.
A sıfır
Arkadaşlarımla birlikte.
Oğlum düzgün olmuyor mu? Bugün yanımda arkadaşlarım.
sekiz kişi The Forest'a başlıyoruz diyeceksin altında.
İnşallah başlarız.
Bugün arkadaşlarımla beraber The Forest'a başlıyoruz.
Selamlar. Yok. Hepinize merhaba.
Kaç kere daha gireceksin gözünü seveyim.
Sen buraları koysana kanka.
Merhabalar.
Şey Selamlar millet. Bugün sizlerle beraber Forest oynuyoruz. Ay pardon, The Forest oynuyoruz. Yanımda bugün arkadaşlarım var. Hoş geldiniz arkadaşlarım.
Hepinize merhaba. Bugün The Forest oynuyoruz. Ekiple birlikte. Eğer bu tarz videoları daha çok beğenirseniz beğenin ki biz de devamını getirelim. Hadi başlayalım.
Nereden beğeniyoruz?
Devrik Cümleler, yine devrik
Başla başla başla.
Eğer daha fazla beğenirseniz.
Daha fazla beğenirseniz.
Adam Baran.
Baran nasıl giriş yapacağım biliyor musun? İzliyorsanız izleyin, izlemiyorsanız gidin diyeceksin. İzleyecekler onlar.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı, kanala yorum atmayı.
Aynı zamanda Instagram'da da beğenmediyseniz Instagram'da da bir yorum atmayı unutmayın. Orada
Aynı zamanda beni sevmediyseniz Instagram'dan bana sövmeyi de unutmayın.
Aşk F M'e de gelsinler, oradan soru cevap falan.
<laughs> Anonim olarak bana soru sorabilirsiniz.
Vallahi ben de yüze düştü ya, niye böyle oldu?
Oğlum. Oha bu ne? üç yüz kişi aynı yerde taktık.
Yardım edin.
Ne lan benim
Bir dakika,
Vallahi var ya baltamı aldım direkt bir şeylere
Abi ben varım galiba ya.
Kadir.
Hassasiyetin, hassasiyetin çok fazla bir saniye.
Oğlum bu ne?
Kampı gibi bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum çok
Onu kısabilirsin.
Bir dakika, hassasiyetim çok fazla.
Herkes yiyebiliyor, sakin olun.
Bir saniye.
Kısabilirsin Sude.
Abi
Nasıl yapacağım?
Abicim, abicim yol verin, inecek var.
Klostrofobi.
Nasıl yapacağım?
Ayarlar.
Ya bir saniye, çok
Oğlum,
kontrol.
bağırıyorsunuz ya.
Murat abi geçebilir miyim?
Ayarlar kontrol bak.
Kanka biri
Ayarlar kontrol.
Evet.
sıçmış buraya geçme.
Orada bak hassasiyet var tabii zaten.
Abi buraya da mı sıçtın ya?
X hassasiyeti diyor.
İ- İkisinde kaç sende onlar yüzde?
elli.
Ben de Sude yaptım.
Ben de ben elli kullanıyorum. Çok hızlı kullanıyorum. Sen onu otuz yirmi yap. yirmi yirmi beş.
Lan <laughs> amına kodum mültecileri.
İkisinde.
Arkadaşlar Van'da kim la? Van'da kim la?
Hop, hop, hop.
Sude, Sude önümden çekil.
Böyle daha iyi. Ya bir şeyleri nasıl alacağız?
Elden ele çıkabilir miyiz?
Bir şeyleri nasıl alıyoruz?
Elden ele çıkabilir
Ey.
Ey bak üzerinde yazıyor.
E ile item alıyorsun.
Yerde parlıyor.
Ama ben
I ile envanter, I ile envanter açıyorsun.
Bir dakika.
Eğim mi bilmiyor?
Başım döndü. Başım döndü bir saniye.
Başım mı döndü?
Sude, uçakta eşyalar var.
şuradan bir çıkabilir
Uçakta eşyalar var. Onları E'ye basılı tutarak lootluyorsun.
Allah bir dakika.
Oo.
Oğlum senin
Ama yiyorum.
Yemek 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 yemeyi yemek yemeyi
Yemekleri yiyor.
Ye ye ye, karnın doyuyor.
unutmuşum.
Bak sağ alta bak. Onların dol- dolması lazım.
Ya.
Oğlum ağaç sizin üstünüze düşüyor. <laughs> Sude kaç.
Amına lan Hoca gören var.
Nereye düştü lan anlamadım.
Hadi küçük taşı amına koyayım.
Abi ben burada bir tane mağara buldum ya.
Van da kim kanka?
Ben bir tane mağara buldum.
Van'da
Vanda.
Eren işte Suzi.
Ha.
Wakanda forever.
Wakanda for ya Sude.
Önce ben söyledim, önce ben söyledim, önce ben söyledim. Önce ben söyledim.
Baran dur bakayım orada. B'ye bas bakayım Baran.
Biri, biri gitsin de gideyim.
Ya gel gidelim, gelin.
Birini takip edeceğim.
Gel.
Lan ben yolu bilmiyorum ki amına koyayım.
Ya Ömer neredesin ya? Ömer ya, Allah kahretmesin.
Sadece öyle bir yer vardı.
Ömer
Durun, durun arkadaşlar, Yahya'nın yanına gidelim bence. Durun.
Ya çok
Yahya nerede?
Durun.
kaos
Sude.
Bekle.
çıkmaya başladı arkadaşlar.
Bak.
Bu ellere bak, bu eller. Katil oldu bu eller katil.
Ben ben de öyleyim.
Baltayı hangi elle alıyoruz?
Seni kurtardım lan, daha ne istiyorsun?
Sude zipline'e odunla çıkmaya çalışıyor.
Hayır, lütfen odun bırakamıyor muyduk?
Odun Koyabiliyorsun ama ters yönden koyamazsın.
O yukarıdan aşağı değil mi?
Oo, Van'da çok uzaksın, gelemiyorum.
Mis
Yoruldum. Açım, susadım, koşamıyorum.
Yardım
Bir, iki, üç.
Bir para atayım da biraz da alevlensin. Gelen fazla yansın.
Bana koşuyorum. Boka yaramıyor amına koyayım.
Ya siz buraya
Ya ne yapıyorsun ya? Burada bir saattir çalışıyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tamam lan tamam bir kere vuruyor.
Bak Van'da ve e, Kadir.
Canım yok. Ne yap?
Oğlum yamyam benden kaçıyor. Bu ne iş?
Taş gözüküyor mu sana?
Bu da yemek attım sana. Bu da ya-
Ya?
Gördün mü?
Ben salak mıyım ya? Onu yememem gerektiğini biliyorum.
Yenmiyor mu?
Gideceğim sandım değil mi?
Ben de- demin yedim. Hatta tencerenin içindeydim amına koyayım.
Kurumuş et mi yedin?
Yo bildiğin ayak yedim.
Gel lan buraya.
Oğlum siyah oldum.
Şey oldu da canım tencere mi ayak?
Ev yapak.
Bu arada aldınız mı?
Bunu şimdi bunu da yiyemezsin. Ölürsün.
Ne aldık mı?
Çabuk gel.
Kadir nerede lan?
Tamam tamam geliyorum.
<laughs> Tamam tamam geliyor. <laughs> Kim el fenerini bana, bana versen sen bir tane daha bulursun.
Ya bir şey, bu arabayı nasıl bu hale
Annem.
El fenerini bana versen sen bir tane daha bulursun.
Tamam.
Ey Türk gençliği.
Oley, el fenerim var. <laughs> Ekim kılıcın lazım. Kılıcın. Kılıcın lazım.
Kılıcımı ne yapacağım?
Yamyam geldi.
Ha.
Hate be. Amazon kadını be. <laughs> Ben de burada fener tutuyorum. <laughs> Allah. Bana ne yapıyorsun? bir ve bir atıyorsunuz. Karışmıyoruz.
Bayıldım.
Ben şu an Hintli miyim?
Evet.
<laughs> İlk doğduğumda beyaz tenliydim. Sonradan güneş çarptı.
Ben kod yazacağım ya. Dur sayı alayım. Yok ya bak.
Hadi gidelim.
Ya ne vuruyorsun?
<laughs>
Yeter lan.
Çocuk kavgası gibi. Durun lan.
Yeter lan.
Durun lan. Kelle paça yapayım mı?
Olur.
<laughs> Olur.
Tencere var mı?
Bayılırım.
<laughs>
Tamam şunu tamamla bir save al da ne olur ne olmaz şimdi.
Benim de çubuk yok ki.
Boş ver gel.
<laughs> Heyecanlanmıştır.
Koş koş koş.
Oy, buna bir sürü para buldum. Dolarlar dolarlar. Katana mağarası. Oy.
Gel burada katana.
Allah. Heyecanlandım bir tık.
Sakin.
Ne? Oo, Rolex saatler.
Bant var mı ya? C dört yapacağım.
Bant bende var. Elektrik bandı ama olur mu?
Olur. Elektrik bandı zaten.
Hah. Aldın mı?
Aldım. Dur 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 dur. Bak şimdi ne yapacağım. Ay yanlış yere attım.
C dört at. Ama üstüne gittiler. Yediler mi onu?
Yemediler.
Katana var.
Yuppi.
<laughs>
Ya ya da uyku.
Bunlar yaptı acaba?
Sude burada mı?
<laughs> Uyumadan, uyumadan geldi buraya kadar.
Sude burada mı?
Sen oradan nasıl çıkıyorsun diye.
Herkesten daha fazla enerjim olduğunu yemin edebilirim.
Sude galiba burada değil.
Evet, susuz sustum bazı yerlerde ama en azından hala sinirlenmiyorum boş boş.
Oğlum niye gelemiyor?
Ben çıkamıyorum.
Bak bekle.
Sinirli, ben sakinim gayet.
Bak bak dur orada.
Lan ne sakindi, boş yapma, ne sakindi ya.
Hayır şu an gayet sakin.
He, oradanmış tamam.
Şu an ile
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup Discord sunucusuna gelmeyi.
Like atmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarak oranın yeni videolarından haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler izlediyseniz. Bay bay.